Merhaba arkadaşlar, İzmir Demir Çelik Sanayi hisse analizi için karşınızdayım. Aylık grafikten başlamak istiyorum. Şöyle bir görüntümüz var. Özellikle yükselen bir impuls sonrasında bölgede güzel bir fincan kup tamamladığını bakın bu şekilde görüyoruz. Fakat üzerinde kırılım, kapanış olmadığını da görmekteyiz. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın güzel bir fincan kulp. Aynı zamanda şöyle beyaz yapalım. Bir üçgen formasyonumuz da var diyebiliriz şu şekilde çizdiğimde. Yükselen bir üçgen formasyonumuz. Şurada ufak bir kapanış görünüyor ama çok da anlamlı değil. Şimdi bu formasyon henüz aktif değil. Aylık grafikteyim. Aktif olduğu takdirde nerelere kadar bir hedef e, yapabilir kendisine? Yatırım tavsiyesi olmadan şöyle bakalım. Hedefi uzun vadede kırk seviyesine kadar uzanıyor arkadaşlar. Gayet güzel bir hedefi olabilir ama formasyon şu an aktif değil. Bu bölgeyi takip etmekte fayda var. Şimdi aylık grafikteyim. Aylık grafikte özellikle şu bölgeden bir destek bulduğunu görüyoruz ama destek dirençleri haftalık grafikte çizmeyi tercih edeceğim. Şu, sadece şu tepeye bir direnç atalım. Fiyat etiketini de koyalım. Şöyle sekiz nokta seksen dört üzerinde mum gövde kapanışı önemli. Şimdi bu, bu formasyona üçgen olarak düşündüğümüzde üçgenin hedefine bakacak olursak şöyle e, otuz sekiz kırk yine aynı bölge üçgenin de hedefi olarak görünüyor. Biz haftalık grafiğe geçelim. Daha yakın bir zamanın analizini de yapalım şimdi. Şimdi bakın haftalık grafikte direnç tamam çalışıyor. Haftalık özellikle destek direnç bölgelerine bakacak olursak bakın bu bölgede önemli bir destek bölgesi. Daha önce dirençmiş, kırılmış, destek olmuş. Bu bölge oldukça önemli bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Hemen şöyle fiyat etiketi de atalım dip kısmına. beş nokta seksen yedi. Şimdi bu çıkış hareketinin Fibonacci'sine bakalım.
Ne yapmış? altmış bir nokta sekiz bakın seviyesinde güzel bir destek kendine oluşturmuş. Şöyle kanalımı daraltıyorum. Hiç fazla ekranımda yer toplamasın diye, kaplamasın diye. Şimdi altmış bir nokta sekizden tepkisini almış, yukarı hacimli bir hareket yaptığını görüyoruz. Günlük grafikte daha detayına ineceğim. Günlüğe geçmeden evvel şuradaki önemli seviyeleri de işaretlemek istiyorum. Şu şekilde bir bölgede de destek bölgemiz var. Şuna da fiyat etiketi koyalım. beş nokta yirmi yedi şeklinde günlük grafiğimize geçelim. Şimdi günlükte bölgede desteğini tuttuktan sonra bakın beş seksen yedi bölgesinde güzel bir destek bulmuş. Ara direnci kırıp günlükte yukarı doğru bir hareket başlatmış. Şöyle yakın döneme baktığımızda kırılan direnç, bakın burada kırılan direnç destek olmaya başlamış. Güzel. Bu da güzel. Hemen bir çıkan hareketimize Fibonacci bakmak istiyorum. Şuradan. Şimdi bu çıkışın düzeltmesini yaptığını görüyoruz. otuz sekiz nokta iki aynı zamanda kırılan direnç bölgesini görmüş. Daha aşağıda bakın kırılan yine şu bölge güzel bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Hemen fiyat etiketi de atıyorum buraya. altı otuz iki diyebiliriz. Şimdi bu çıkışın düzeltmesi altı otuz iki aynı zamanda yetmiş nokta yedi Fibonacci seviyesi, aynı zamanda şurada küçük kırılan direnç hacimli kırılmış önemli bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Hemen üstünde altmış bir nokta sekiz Fibonacci seviyemiz var. Şöyle altı kırk yedi olarak fiyat etiketi atalım. Şimdi güzel bir yükseliş hareketi gelmiş. Tamam. Düzeltme yapıp yani şöyle bir hareket gelebilir. Buralarda desteklerini koruduğunu, küçük dirençleri kırdığını görürsek yukarı yönlü sekiz seksen dört bölgesine kadar gitmek isteyebilir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu hareketi yapabilmesi için tabii ki buradaki direncin de üstünde kapanış getirmesi gerekiyor. Hemen buraya da fiyat etiketi atalım. Yükselişini de takip edelim. yedi nokta kırk yedi. yedi nokta kırk yedi üzerinde tutunduğu takdirde yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyemiz yedi doksan beş olarak görünüyor. Şimdi e, burada ben buraya direnç çizdim ama arkadaşlar bakın özellikle bu bölgeden gelen bir direnç. Çünkü neden? Önemli bir destekmiş. Hacimli bir şekilde aşağıya inmiş. Şimdi dönüşünde bu bölgenin direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Bu seviye oldukça önemli. R S I'ye bakalım günlükte. R S I aşırı alım bölgesine geçmemiş.
Hemen E M A'ya bakalım. E M A yüz destek olmuş bakın bu bölgede aynı zamanda ve üstünde tutunduğunu, fiyatlandığını görüyoruz. Bu da gayet güzel, pozitif bir görüntü. Ama bu çıkışın ufak da olsa bir düzeltmesi olursa daha güzel yukarıya gitmek isteyebilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Ben şimdi yedi nokta kırk yedi üzerinde bir kapanış olduğu takdirde yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesine denk gelen bir direncimiz daha var. Bakın şu bölge önemli. Ben buraya da yine bir fiyat etiketi atmak istiyorum. Bu bölgeyi takip etmek açısından önemli. Şöyle yedi doksan yedi diyebiliriz. Tabii ki, e, tepede bakın en tepede sekiz seksen dört diye gösterdiğimiz kırmızı direnç kanalımız bizim aylıkta özellikle, e, e, formasyonumuz, yani, e, bir fincan kulp görüntüsü vardı. Bunun kırılımı olur. sekiz seksen dört üstünde haftalık, özellikle aylık kapanış geldiği takdirde çok nefis bir, e, görüntü oluşabilir. Bunu yine zaten, e, canlı yayınlarımızda, e, güncelleriz ve bu bölgeyi takip ederiz, kaçırmayız diye düşünüyorum. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.